Arkadaşlar bu konuda çalışmalar devam ediyor. Malum patlama büyük bir patlama. Dolayısıyla tespit zaman alıyor. Ama terör olayını üstlenenler konusundaki düşüncemiz ağırlık kazanarak devam ediyor. DAEŞ olduğuna işaret ediyor. Herhalde bir iki gün içerisinde çalışmalar tamamlanır ve canlı bombaların kimliği dahil bütün bilgiler kamuoyuna paylaşılmış hale gelir. Dünkü <clears throat> terör hadisesiyle ilgili bir hususu vatandaşlarımızın bilmesinde yarar var. Havaalanının güvenlik zafiyeti var mı yok mu tarzında muhabbetler oluyor. Şunu belki kamuoyunun bilmesini de yarar görüyorum. Teröristler normal güvenlik sisteminden geçemeyince tarayıcılardan, polis kontrolünden, güvenlik kontrolünden geçemeyince geri dönüp valizlerinde bulunan uzun namlulu silahlarla gelişigüzel orada güvenlik kontrolü yapan insanlara ateş açmak suretiyle içeri girebilmiştir. Bir tanesi dışarıda patlatmış kendisini, diğer ikisi de o ateş açma sırasındaki panikten yararlanarak içeriye girmiş ve içeride patlatmıştır. Dolayısıyla konunun özü budur. O bakımdan farklı yorumlara itibar edilmemesini özellikle vatandaşlarımızdan bekliyorum. Bu bize şunu gösterdi. Demek ki havaalanında fiziki kontrol, X-ray kontrolü yapmak <clears throat> yetmez. Dışarıdan silahla yapılabilecek herhangi bir <clears throat> müdahaleye karşı da belki ilave tedbirler hazır bulundurmak gerekiyor. Bu bağlamda havalanlarımızın girişlerinde özellikle özel eğitilmiş güvenlik elemanlarımızın daha fazla mevcudiyetini arttıracağız.